Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir P U B G Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün Karakin haritasında tek takımlı bir maç yapıyoruz. Biz hariç altmış iki kişi mevcut e, haritada. Bugün sade bir maç yapacağız ama efsane bir maç yapacağız. Gerçekten eğlenceli bir maç olacak. Bakın şimdi ve karma bulduk. Of. Şimdi şu maçı yemede izlemede yanında yat. Şu maçı izlemede göreyim seni. Kar bulduk, kar kar. Mükemmel ya arkadaşlar. Güzel. Sis bombamızı da alalım. İhtiyacımız olabilir. Evet, şu A K M'mizi de bulmuştuk zaten. Bir de Desert Eagle'ımız var. Şu yukarıda bir çıkalım. Ha, gerçi yukarısı yokmuş. Burası hangar gibi. Buraya girdik ya. Şu bomba da alalım. Yapışkan bomba. Zaten illaki bir adam çıkacak karşımıza da. Ağrı kesici holografik iki x bulduk. iki x'i kara mı taktık? Yok. iki x'i şimdilik A K M'ye takalım da. Hop. Bizden adam kaçmaz. Bunu her zaman söylüyoruz. Ve söylemeye de devam edeceğiz. Bizden adam hiçbir zaman kaçmadı. Kaçmaz. Neyse dur, çok da havaya girmeyelim de. Ölürüz mölürüz şimdi. Çok güzel. Hemen hızlıca şu yukarıya çıkacağım. Şu büyük binaya gireceğim. Şu şarjörümü de değiştireyim de. Sonra sıkıntı olmasın. E arkadaşlar, sizler nasıl? Daha da nasılsınız? Yorum, hop. Yorumlarda yazın da bir konuşalım ya. Nasılsınız? Nasıl geçiyor hayat? Yaz, yaza başladık. Tatile gidenleriniz var mı ya? Aşağı yorumlarda bir yazın, bir sohbet edelim aşağı yorumlarda. Valla korona bütün işimizi alt üst etti. Sizin de eminim öyledir. Sadece işimize gelen tek şey bir öğrenci olarak tabii ki, hop hemen adam var, onu alalım da. İşimize gelen tek şey okullar. Nereden sıktığını gördünüz mü? Ben yine göremedim her zaman gibi. Ne zaman gördüm de şimdi göreceğim.
Vallahi göremedim. Şu tarafta ayak sesleri var. Hop, nereden sıktı? Oo. Bizim tabi ya ellinci de çok kötü olmadık mı ya? Vallahi iki tane kill aldık ama biliyorsunuz aslında videolarımızı izleyenler bilir. İlk maçlarda böyle biraz acemi oluruz, ısınmaya oynarız biz. Gasfyper olarak. İkinci maçlarda genellikle birinci oluruz. Hadi bakalım o zaman birinci olmaya gidelim. Evet arkadaşlar, tekrardan açtık maçımızı. Eastport'a atladık. Bu arada bu sefer farklı bir haritadayız. Livik haritasında oynuyoruz. Karakin'deydik az önce. Karakin pek bizi huy... Hmm. Karakin pek bize konuşamadım da kusura bakmayın. Karakin pek bize kelimeyi unuttum lan. Hayırlı diyelim. Karakin pek bize uğurlu hayırlı gelmedi. Fakat inşallah Livik'te şöyle güzel bir birincilik bizi bekliyordur. Gerçekten yine güzel silahlar bulduk. Scar, U M P. U M P pek sevdiğim bir silah değil fakat Scar güzel. Vektörü geçtik tabii ki. Evet. Scar'ımız güzel. Scar'a üç x mi? Yok, holografik takmışız. üç x'i Scar'a tak. üç x'i U M P'yi niye taktık? Scar'a tak. Evet. Tamam, yukarı çıkalım bir bakalım yukarı kısma. M on on dört pompalı. Arkadaşlar biliyorsunuz bu, e, P U B G Mobile Challenge'ında M on on dört pompalıyla güzel bir maç vermiştik. Yani güzel dediğim komik, eğlenceli bir maç vermiştik. İsterseniz onu da kanala gidip izleyebilirsiniz. E, videomuz şey P U B G Mobile Challenge'ı. İlk bulduğun silahla, e, oynama challenge'ı. Eğlenceli, zor bir challenge'tı. Hele böyle pompalı silah geldi mi o maç gerçekten en zor maçlardan biri oluyordu. Şu F M S'i alalım. En zor maçlardan biri oluyordu. Ama bir öncekinde de F M S bulmuştuk. Çok da spoiler vermiyorum. Girip izleyebilirsiniz izlemeyen arkadaşlar. İzleyenler zaten biliyordur. O güzel maçta kaçırılmazdı yalnız ha, izlemeyenler. Bence gidip bir izleyin. M K on ikiyi geçtik. Şimdi bir araca bakalım. Alandayız zaten de. Yine de bir araca bakalım bence. Benim fikrim. Şu büyük depoya gireceğim. Oradan da araca bakmaya gideceğim. Her şeyim yeterli seviyede şu anda. Yetersiz olan hiçbir şey gözükmüyor. üç x geçtik. üç x'i niye geçtik? üç x'i alalım. Femas'a takarız. Holo nişangahı at. Şunları at. İşimize yaramayacak şeyler bunlar. Femas'la oynayalım bu bölüm.
Evet. Burada açıkçası pek de işin el bombası alalım. Pek de işimize yarayacak bir şeyler yok. Sadece beş elli altı. Bir de seviye iki kask. Güzel, tamam. Şimdi bir araca bakalım. Şu tarafa doğru koşa. Ha, araçta bulduk zaten. Kolay oldu birazcık. Güzel. Ee, nereye gidelim şimdi biliyor musunuz? Hot Spring'e gidebiliriz. Biraz daha loot için. Ya da Midstein'e gidebiliriz. O zaman arkadaşlar Midstein'de görüşürüz. Arkadaşlar Midstein'e gidecektim. Hop ara adam. Adam bir dakika, şu adamı bir alayım öyle. Femas çok sekiyor ya. O adam bende, o adam bende. O adamı alacağım. Nereye kaçtı lan? Of. Abi çok iyi pusmuş ama. Vallahi diyecek de hiçbir şey yok. Gerçekten güzel pusmuş. Ya bugün niye böyle oldu arkadaşlar ya? Bugün güzel maçlar olmadı ne yazık ki. Bir tanesi yine bu maçımız güzeldi ya. Yine bu maçta güzel idare ettik ama hiç kill alamadık. Bir öncekinde de iki kill almıştık sanırsam. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biraz acele bir maç, acele bir video oldu sanki, farkındayım. Telafisini ederiz. Bu arada bir önceki videomuzu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmel bir videoydu o da. Mükemmel bir maç çıkarmıştık. A U K üç ve Groza takımı gelmişti. Zaten o takım bir dehşet. Bunu siz de biliyorsunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.